Zeynep ne oynuyorsun?
Küvette babasıyla bağlaşıyorlar kediler.
Kediyle mi?
Evet.
Neden?
Ama benim küvetim değil bu ya.
Banyo olmak istiyorlar galiba.
Benim küvetim. Bu benim küvetim, bu benim küvetim.
Aa, paylaşamadılar küvetleri kediyle babası. Zeynep, bir şey söyleyebilir miyim? Büyük küveti babası alsın, küçük küveti kedi alsın.
Ama onu istiyor kedi.
Nasıl istiyor?
Ama babasıyla birlikte kalmak istiyorlar.
Anladım.
O değil.
Tamam. Hadi gel artık.
Baba sen çok iyi.
Bitti mi oyunun? Kedi, köpek ve babaları mı?
Beyaz. Evet.
Zeynep. Gördüm.
Babası da arkasında.
Gördüm. Gördüm anneciğim. Hepsini gördüm.
Orada da kedi.
Aa.
Kedi oldu baba.
Ne oldu? Kedi babası ne oldu?
Hastaneye götürdü.
Düştüler. Evet.
Kuruya götürdü.
Yaralandı mı?
Hastaneye götürdü.
Kolay gelsin. Ben gidiyorum artık. Tamam mı?
Sana, sana da.
Görüşürüz. Doktor hanım.
Bunu da yarını.
Doktor mu oldun? O da mı yaralandı?
Evet, şuraya koyalım.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Orada da baba da yinen. İyileştin kedi. Kedi iyileşti.